Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne mi oynuyoruz? PES iki bin yirmi bir. Evet. Uzun zamandır sonra video gelmiyordu dedim de videodayım. Öylesine bu arada. Hepsini aldım. Standart, standart, evet standart. Standart oynayacağım. Çünkü o efsanevi, yeni bir efsanevi alında bitirdim. Hepsi bitti. O yüzden standart aldım. Şöyle bir deşiyorum çünkü iki saat olmayacak. Arkadaşlar iki, iki saattir yapmaya çalışıyorum ama olmuyor yani. Son bir tane şeyim almıştı. Onu oynayacağım artık. Onunla da oynama istemiyorum. Bir özel de bir şey vermiyor ya. Baksana işte bunu da bitirdim. Sadece şu şey veriyor. Arkadaşlar. Sonra oldu. Var ve süper yıldızı set. En iyisi. Bak bunda hemen de oluyor. Danimarka ile oynuyoruz arkadaşlar. Eşit değil mi? Hı. Hayır. Sadece Uğurcan. Böyle bir dört, iki, bir, üç müydü? dört. Aynen. Yani kısa pas bunun şeyi. Hani uzun pas falan oluyor ya. Bunun işi kısa pas. Yavaş yavaş diyorsun, ortaya açıyorsun, doğru. Ama bunda işte ben denedim bayağı. Full bundaydım. Başta oyun oynamadım. İşte orta yaptırmıyor. En iyi, en iyi seviye miydi bu? Evet de ismi neydi? Neyse. Bunda orta yaptırmıyor. Form yaptık şimdi biz. Ne yaptık ya? Sesini aç. Bu da yok. Fazla konuşma. Sonra benim sesim duyulmuyor arkadaşlar. Tamam hadi de. Ara şu. Aravuso. Barası dartıyor. Neymar. Embo. Embo geriye döndü. Rodri. Rodri taşıyor. Rodri. Rodri. Verdim Neymar'a. Neymar verdi Embo'ya. Embo verdi Neymar'a. Neymar içeriye giriyor. Neymar. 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 Hop.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Bazenleri dıştan çünkü yani destem ne dıştamı. Çünkü şey oluyor da çok uzun oluyor, sonra olmuyor yani. İşte yok işte on beş dakikayı geçti, yok işte böyle yaptı. Bu da uzun sürdüğü için. Şöyle bir Neymar orta deldi. Lionel Messi dafayı vuramadı. Wagner. Wagner sağıyla ah, solla mı? Solla bir ihtimal ama çıkmasın. Çıktı. Neyse buradan yapmayacağım. Uygulamadan yapacağım. Aa doğru. Şöyle bir dışarı orta dolu getirir. Hiç kimse dokunuyor ama. Defans bile buraya da deldi. Şurada bir hata yaparlarsa düşel olur. Yap lan hatanı. Hata yap. Dımış sen şuraya doğru diyecektim. Bir tane adam gelmeden pası attı adam. Helal. Hocam ayağıma vuruyor yani. Şimdi verdik. Defans bile buraya da delmiş. Messi. Ay. Hocam geriye çekiliyoruz. Dımış'ı geriye çektik. Şöyle bir dımış çok işe yarar. Dışarı vuruyor. Bakın dört nokta elli üç saniye. Hatta daha fazla olabilir. Şöyle bir Neymar. Şöyle. Alırım. Alırsın. Ve maç bitiyor. İlk yarı yorulmadan bitiyor. Bakalım oyuncularımız yorulmuş mu? Yani şöyle bir şeyi de göstereyim. Yedekleri. Şöyle bir hop. Şöyle yap. Yukarıya bakan neredeyse üç oyuncumuz var. Neredeyse değil. Bayağı üç oyuncu. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar. Evet. Evet. Embo. Verdi Rodri. Rodri verdi Embo. Embo verdi Rodri. Rodri verdi Neymar. Neymar şimdi gördü Embo'yu. Embo. Embo. Mbappe. Ne oluyor? Şimdi alıyoruz. De Jong onu.
Oğlum atlayamadan adam pasını veriyor. Hop Rodri. Hop Neymar. Neymar verdi Lionel Messi. Messi verdi ona. Neymar verdi Lionel Messi'ye. Taş. Taşı kim kullanıyor acaba? Taşı kullanıyoruz. Dur. Partner Uğurcan diyordur. Hadi bakalım. <laughs> Eğer biraz daha yaparsak part dönüşünde bitiririz. Ama doğru da yapabilirdik. Bir tane daha taş. Bir tane daha Uğurcan. Taşı kullan. Bir tane daha Uğurcan. Dolusun abi içeriye. Dolu. Hadi ulan Uğurcan. Uğurcan sağ ayaklısın. Hadi Uğurcan. Hayır. Uğurcan dik. Dik. Abi hayır. Uğurcan daha yarı sahayı yeni deşti. Tamam deşmiştir. Deştin değil mi lan? Ha, tamam. Lionel Messi. Deşerim burayı ya. Çok uzun oldu video. Hoppa hop. Yapma. Şimdi verdi Embo'ya. Deste arabası yapsaydık. Demiş. Hocam çarpışma var bir orada. Şimdi Embo. Embo tek daldı Embo. Şimdi Embo'yu gördük. Göremedi Embo'yu. Dur olduk. Embo sen ne? Tamam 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 tamam. Uzun top oynayacağız. Hop. Şöyle be. Şöyle bir arabası. Lionel Messi verdi Embo'ya. Embo. Ben Embo'ya atacağım mesela arabasını yani. Hocam aldınız mı arabası? Ama alamayacağız galiba. Hatta dolumuzu da yiyeceğiz. Helal Uğurcan. Uğurcan diyor. Tekrar tekrar şöyle. Şöyle. Aslında orta yapacak. Yani ondan verip orta yapacak. O yüzden ortaya hemen şöyle bir alırız. Al. Hayır. Uğurcan. Yine Uğurcan. Uğurcan işte böyle seviniyor.
Çok güzel. Şöyle bir daha. Şöyle bak, çektiğim adam nasıl işe yaradı. Şimdi Lionel Messi verdi Neymar. Neymar, Neymar, Neymar. Dostlar, Neymar, çekti. Neymar, Neymar, Neymar. Gol! Neymar seksen altıncı dakika. seksen altıncı dakika. Neymar. Kamerada ne konuşuyor? İşte pozisyon tekrarı. Önüne doğru dayıyor ama olmuyor. Aslında pasta verebilirdim ama kaptırırım diye vermedim. Bakın dayıyor ve yeni dönüyor. Devam ediyoruz. seksen yedinci dakika olarak saydı. Ve seksen yedi oldu. seksen sekiz. Hocam son dakika yemeyelim hocam. Deli deli deldiler. seksen dokuzuncu dakikada. Şimdi Uğurcan şöyle bir gidiyor. Kötü gitti. Şöyle bir verdik. Artı üç verdi hoca. Hocam doksan bir. Son dakika golümüzü yemeyelim. Boğazımızı da bırakmayın. Ve do. Gol diyorum. Ve maç bitiyor. İşte böyle bir gol. Önemli anlar diyoruz. Bunu değiş. Neymar'ı bir daha göstereceğim. seksen birinci dakika Uğurcan bayağı bir işe yaradı. Aa, Neymar seksen yedinci dakika. İşte böyle atıyor. Köşeye, plase. Neymar farklı açılardan dö- görünüyor. Son dakikada deldik ve golümüzü atıp gittik. Cümle bulamadım. İşte böyle doksanıncı da deldiler ama bir işe yaramadı. Şimdi bu kadar. Daha fazla böyle videonun gelmesini istiyorsanız abone olun. Zil tuşunu açmayı unutmayın ve like yapmayı unutmayın. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.